Herkese selam. Bugün sizinle paylaşmak istediğim çok özel bir hikaye var. Alıştığımız saatlerden çok farklı çalışan, zamanı değil de belki de zamandan çok daha önemli bir şeyi ölçen bir saat düşünün. Hadi gelin bu gizemli saatin sırrını beraber çözelim. Şöyle bir anlığına gözlerinizi kapatıp hayal edin. Tik takları, saniyeleri değil de pes ettiğimiz, artık yeter dediğimiz anları saysaydı ne olurdu? Böyle bir saat olsa yaşadığımız yer nasıl bir yere dönüşürdü? İşte bu hikaye tam da bu acayip fikrin tam ortasında başlıyor. Hikayemiz ilk bakışta oldukça sıradan görünen bir kasabada geçiyor. Herkesin kendi telaşında olduğu, koşturduğu bir yer. Ve tam meydanın ortasında kimsenin artık dönüp bakmadığı, kanıksadığı bir saat kulesi var. Ama o saatin içinde kimsenin aklına bile gelmeyecek bir sır yatıyor. Ve işte o sırrı açıklıyorum. Bu saat bildiğimiz anlamda zamanı ölçmüyor. Hayır, onun akrebiyle yelkovanı insanların hayallerinden vazgeçtiği anlarla hareket ediyor. Bütün kasabanın umutsuzluğa kapıldığı o kısacık anlar var ya, işte onlar bu saati çalıştırıyor. Bayağı ilginç bir mekanizma, değil mi? Peki bu saat tam olarak nasıl işliyordu? İşte burası işin en can alıcı noktası. Saatin ileri mi yoksa geri mi gideceği tamamen kasaba halkının ruh haline, inançlarına, ne kadar direndiklerine bağlıydı. Aslında olay çok basit. Ne zaman kasabadan biri bir hayalinden vazgeçse, ne zaman biri içinden "yok bu iş imkansız" diye geçirse, saatten hafif bir tık sesi duyuluyor ve yelkovan bir saniye geri atıyordu. Yani kasaba kendi kendini bir nevi geçmişe kilitliyordu, hem de bunun hiç farkında olmadan. Ve işin en acı, en ironik tarafı neydi biliyor musunuz? Kimsenin fark etmediği bir şey vardı. O vazgeçilen her bir an aslında yepyeni bir şeye başlamak için kaçırılmış kocaman bir fırsattı. En güzel başlangıçlar, en umut vadeden yollar tam da o pes edilen, geri giden saniyelerin içinde bir yerlerde gizliydi. Ama bilirsiniz, her hikayenin bir kırılma anı, bir dönüm noktası vardır. Bazen bütün bir topluluğun alışkanlığını yerle bir etmek için tek bir kişinin cesareti yeter de artar bile. İşte o gün, o kasabada birisi herkesten farklı bir karar verdi. Sadece üç kelime. Ben vazgeçmiyorum. Bu kadar basit ama o kadar güçlü bir cümle ki, işte bu cümle kasabanın bütün kaderini değiştirecek o ilk kıvılcım oldu. Teslimiyete karşı dimdik duran bir başkaldırıydı bu. Peki bu kararlı duruş neyi değiştirdi? Etkisi anında hissedildi, hem de çok derinden. Düşünsenize, o tek bir irade gösterisi yıllardır, belki de nesillerdir devam eden o kısır döngüyü bir anda paramparça etti.
Ve işte o an oldu. Tarihinde ilk defa kasabanın o gizemli saati bir saniye ileri gitti. Tık! Ama bu sefer geleceğe doğru bir adımdı bu. Yıllardır süren o geri sayım bitmişti. Kasabanın tarihinde gerçekten de bir ilkti bu. Ama işin en tuhaf yanı neydi biliyor musunuz? Dışarıdan baktığınızda aslında hiçbir şey değişmemişti. Kasaba aynı kasabaydı, sokaklar aynı sokaklardı. Ama o kararı veren kişi var ya, o artık asla aynı kişi değildi. Onun iç dünyası baştan aşağı dönüşmüştü. İşte bu nokta bizi hikayenin asıl mesajına, o evrensel derse getiriyor. Peki bu dönüşüm tam olarak ne anlama geliyor? Yani neden bütün kasaba aynı kalırken sadece o kişinin içi değişti? Cevap aslında tam da bu cümlede saklı. Yani demek istediği şu ki, bazı patikalar siz ilk adımı atmadan kendilerini göstermezler, onları göremezsiniz. Ancak o adımı atma cesaretini gösterdiğinizde yol önünüzde beliriverir. İşte o kişi de tam olarak bunu yaptı. Vazgeçmeyerek kimsenin görmediği bir yolu kendine açtı. Ve bu hikaye biterken aslında soru gelip bize dayanıyor. Şöyle bir düşünelim. Sizin vazgeçtiğiniz hangi anlarda aslında kaçırdığınız yepyeni başlangıçlar vardı? Yürümeye cesaret ettiğinizde önünüzde açılacak olan o yol, kim bilir sizi nerede bekliyor? Gerçekten de düşünmeye değer.